İSKO Plastik ve Kalıp Sanayi Ticaret Anonim Şirketi bin dokuz yüz doksan dört yılında plastik ürün ve kalıp üretimi yapmak üzere kurulmuştur. İSKO Plastik, İstanbul Esenyurt ve Çanakkale Organize Sanayi Bölgesi'nde otuz iki bin metrekaresi kapalı, toplam seksen iki bin metrekare alana sahip modern fabrikalarda üretimlerini gerçekleştirmektedir. İSKO Plastik, üç yüz elli çalışanı, elli teknik ve idari kadrosu, yüksek kalite kontrol anlayışıyla üç vardiya çalışmaktadır. Geniş ürün yelpazesi ve yüksek kalite anlayışı ışığında kendini sürekli yenileyip geliştirmekte olan Türkiye'nin lider modern sulama sistemleri üreticisidir. İSKO Plastik, kendi damla sulama teknolojilerini geliştirerek Türkiye'de ince etli damla sulama borusu üretebilen ilk kuruluş olmuştur. Damla sulama borularımız ve aksesuarlarımız geniş ürün çeşitliliğinin bir getirisi olarak komple çözüm ilkesiyle projelendirilerek müşterilerimize sunulmaktadır. İSKO Plastik üretim kapasitesinin yüzde altmışı iç piyasa, yüzde kırkı ihracatla dış piyasada kırk beşten fazla ülkede üreticilerin ihtiyaçlarını karşılayarak globalleşme yolunda hızla ilerlemektedir.